Selamlar güzel arkadaşım. İyi çalışmalar. Nasılsın? Umarım keyifler yerindedir diyelim. Ve gececi tayfaya güzel bir soru da bırakmak istedim bugün geometriden. Şimdi biliyorsun kamplarımız devam ediyor. Geometri kampında da tam da dik üçgendeyiz. Orada dik üçgenin en önemli iki bağıntısı var. Bunlardan biri Öklit bağıntısı, biri de Pisagor bağıntısı. Hocam şimdi Pisagor bağıntısı ve Öklit bağıntısı o kadar önemli ki sadece üçgenler kısmında değil, geometride bundan sonra üçgenlerden sonra öğreneceğimiz konularda da karşımıza çıkacak, kullanmamız gereken bağıntılar. Ders esnasında bunun ispatlarını yaptık. Bayağı da bir örnek sorularını çözdük. Ama bu kısımla ilgili de çok güzel bir üniversite tarzında Ö S Y M diline yakın, Ö S Y M'de de karşına gelebilecek bir soru tarzı getirdim. Bir yandan göz ucunda da şöyle soruya bir bak. Soruda herhangi bir geometrik şekilde yok. Yani üçgen üçgen de verilmemiş. Tam bir yeni nesil soru tarzı. Soru esnasında okuyacağız, soruyu anlayacağız ve beraber o istenenleri çizmeye çalışacağız. Hazırsan hadi gel takıl peşime. Beraber şöyle seninle soruyu inceleyelim. A, B ve C bölümlerinden oluşan ve aralıklı bölmeleri aynı hizada olan, önemli, aralıklı bölümler aynı hizada olan altı eş aralıklı bir otoparkın üstten görünümü aşağıda verilmiş. Tamam, bir otopark var, üstten görünümünü görüyoruz şu an. Şekilde dört araba ait oldukları bölgeleri tam kaplamış olup K bir, K iki, K üç ve K dört arabaların aralık bölmelerinin uçlarına denk gelen özdeş lambalarını ifade etmektedir. Bölmeler arasındaki mesafe iki birim, arabaların uzunluğu üç birim, K bir, K iki, K bir, K üçe de dik olarak verilmiş. Buna göre K bir, K dört arasındaki mesafe kaç birimdir diye bize sorulmuş. Şimdi soruyu bir anlayalım. Şu verilenleri bir yerleştirmeye çalışalım. Hocam bize neler verilmiş dersem bölmeler arasındaki mesafe iki birim verilmiş. Yani şuradaki bölme iki birim. Başka bilgi ne? Arabaların uzunluğu da üç birim. Dikkat edersen şuradan bir tane arabayı alayım. Bu arabanın uzunluğu da üç birim var. Ve çizgiler arasında arabaları yerleştirdiğinde e, doğal olarak buradaki çizgilerin uzunluğu da kaç birim olacaktır? üç birim olacaktır. Şimdi bize K bir K iki doğru parçasını hemen şu K bir ile K ikiyi bir birleştirsem tamam. K bir ile K üçe dik olduğu söylenmiş. He hocam K bir K üçü de gösterdim. Demek ki burada bir diklik var. Sorunun başında dikkat edersen A, B ve C bölümlerinden oluşan ve aralık bölmeleri aynı hizada. Şimdi bütün aralık bölmeleri aynı hizadaysa o zaman şu K bir ile K üçü birleştirdiğimizde elimizde bir K bir, K iki, K üç üçgeni karşımıza gelecektir. Nasıl bir üçgen oldu bu? Dik üçgen oldu. Tamam, dik üçgen varsa Pisagor'u düşünürüm. Başka neler var soruda baktığımızda? Bir kere biz bu iki çizik arasının iki birim olduğunu biliyor muyuz? Yani burası iki birim. Buraya baktım, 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 burası da iki birim. Bunu da yerleştirdim.
Bizden istenen K bir ile K dört arasındaki uzaklık. Tamam, onu bulacağız da buradan neleri bulabilirim ona bakmaya çalışıyorum. Ben bu K birden zemine, yani K, K iki, K üçe bir dikme indirsem şöyle zemine doğru. Tamam, gönderdim dikmemi. Yalnız dikmemi gönderdiğim andan itibaren, hani derste de hep bahsettim ya, dikten dik varsa ey güzel arkadaşım, bak burada diklik var, burada diklik var. Dikten dik iniliyorsa orada ne diyorduk seninle beraber? Nerede iki diklik orada Öklit vardır. Hemen şu kenara bak, bir dikten dik indiğim bir üçgen çizdim. Hatırlamayanlar için de Öklit bağıntısını hatırlatmak istiyorum. Üç tane bağıntısı vardı. Bunlardan birincisi yükseklik bağıntısıydı. Dikten dik indiğinde burada oluşan yüksekliğin karesi hipotenüste oluşan uzunlukların çarpımına eşitti. Yani P çarpı K eşitti. Bu cepte. İkinci bağıntı dik kenarlar arasında oluşturduğumuz bağıntıydı. Örneğin dik kenarlardan birini aldım A. A'nın karesi yakın kenar çarpı hipotenüsün tamamıydı. Yani ne olacaktı? P çarpı P artı K olacaktı. Bunu da yazdık hocam. Üçüncüye geldim. Ee, bu arada diğer dik kenar bağıntısını da yazabilirim. B kareyi de aynı mantıkla. Yakın kenar bu sefer K olur. K çarpı P artı K olur. Üçüncü Öklit bağıntısında ise şöyle tanımlamıştık. Alan bağıntısıydı. Ben bu dik üçgende alanı nasıl bulabilirim? Dik kenarların çarpımının yarısı olarak bulabilirim. Dik kenarlar A çarpı B bölü iki. Üçgenin alanı buradan bulurum. Ya da taban çarpı yükseklik bölü iki derim. Bak taban dikkat et. P artı K çarpı yükseklik de H bölü iki dersem ikiler paydadan birbirlerini götürdüğünde diğer bağıntımızda A çarpı B eşittir hipotenüs çarpı bu hipotenüse ait yükseklik. Üçüncü bağıntıyı da verdim. Bu kenarda dursun. Peki sorumuza geri geldiğimizde dikten dik iniyorsam ben indiğim bir kere bu dikliğin bir yükseklik olduğunu, H olduğunu biliyorum. Bunu yazdım. Öklit'in birinci bağıntısını kullanmak istersem E hipotenüste oluşan uzunluk. Baktım burası iki birim. iki, dört, altı, sekiz. Burası da kaç birim yaptı? sekiz birim. H'nin karesi iki çarpı kime eşit olmalı? sekize eşit olmalı. O zaman H kare on altı çıkar. H'yi buradan ne bulurum? dört birim olarak bulurum. Demek ki buradaki yükseklik dört birim. Peki bu bize neyi verir? Arabaların uzunluğunu üç birim olduğunu biliyor muyum? Biliyorum hocam. Yani burası üç birimdi. Dikkat edersen şöyle maviyle göstereyim. Şuradaki boşluklu olan bir kısım var. Şuranın tamamı aslında yüksekliğe eşit olacaktır. dört birimdi. Yani burası hocam dört birim oldu. Şu kısım bizim için. Peki arabanın yüksekliği üç birimse geriye bir birim kalacaktır. Demek ki o bir birim dediğim yer bu iki aradaki mesafe boşluğu bir birim olmalı. Bu önemli.
Demek ki biz bu Öklit bağıntısında burada A, B, C bölümlerinden oluşan bölümler arasındaki boşlukların bir birim olduğunu bulduk. Şimdi soruda bulmam gereken ilk kısım burasıydı. Bunu koydum cebe. Buraya kadar geldiyse amenna güzel gidiyoruz demektir. Bence şimdi bu kısmı silelim artık. Elde etmem gereken bilgileri elde ettim. Ne soruluyordu bana? K bir, K dört arasındaki mesafe. Hemen K birden şöyle K dörde bir doğru parçası gönderdim. Benim istediğim K bir K dört arasındaki mesafeyi bulmak. Nasıl bulabilirim diye baktığımda hocam o burada da bir tane dik üçgen oluşturdum. Nasıl olsa bunlar aynı hizada değil mi? Hemen getirdim buradan. Hemen buradan da getirdim, birleştirdim. Burada bir dik üçgen oluşturur muyum? Oluştururum. Peki buradaki aradaki mesafelerin iki birim olduğu, bölmeler arasındaki mesafelerin iki birim olduğu verilmişti. Hemen bunları tekrardan yerine yerleştirdim. Araba uzunlukları üç birim verilmişti. Doğal olarak bu beyaz çizgiyle gördüklerin yer üç birim. Ara boşlukları da bir birim bulmuştuk bölmeler arasındaki. Yani şurası neye denk gelecek? Bir birim. E buradaki araba üç birim. Buradaki ara boşluk bir birim. E soruyu yavaş yavaş hissetmeye başladın. Şurada bir ben ne oluşturdum? Dik üçgen. Aklıma ne gelir ilk? Pisagor bağıntısı gelir burada. Dik kenar uzunluklarını biliyorum. Birisi iki, dört, altı birim yapar. Diğerine baktığımda üç, dört. üç, dört de buradan geldi. dört, dört de sekiz yaptı. altı, sekiz ne üçgeni oldu? O halde altı, sekiz, on üçgen oldu. İstersem nereden de bulabilirdim? altının karesi artı sekizin karesi K bir, K iki arasındaki parçanın karesine eşit olmalıdır. Buradan Pisagor'da yaparsam K bir, K iki, daha doğrusu K iki değil hocam orası kaç olacak? K dört. K bir, K dört arasındaki mesafe yine on birim olarak bulursun. altı, sekiz, on hangi özel kenarlı dik üçgen? üç, dört, beşin katları alınmış. Bu arada hazır üç, dört, beş demişken de sorumuz da üç, dört, beş All Star'dan senin karşına getirdiğim bir soru. Güzel de bir soru. Seçeneklere baktım. B seçeneğini buldum. Çaktım B seçeneği. Selamı. Geceye de bu soruyu bıraktık. Hem bizi Pisagor'u hem de bize Öklit bağıntısını sorgulatan, ilk başta acaba bu soru zor bir soru hissi yaratan ama işin özüne gittiğinde de öyle olmadığını gösteren bir soru oldu ki Ö S Y M bunu çok yapıyor. Soruya ilk baktığında biraz korkabiliyorsun. Ya burada da baktım hiçbir geometrik şekil yoktu ama adım adım istenenleri uyguladığımda işin sonunda aslında görme işinin bilgiyle alakalı olduğunu gördüm. Bilgim tamsa göre göre istenenleri bulmaya çalıştım. Benden şimdilik bu kadar. Geceye de bu soruyu bırakmış olalım. Gececi tayfaya da selamımızı verelim ve bu soruların devam etmesini istiyorsan da videoyu beğenip yorum yaparsan da güzel olur. Hatta bir sonraki sorunun geometriden hangi soru konudan gelmesini istiyorsan yazarsan ona göre de elimde çok fazla çok güzel Ö S Y M tadında sorular var. Onu da senin karşına getirmeye çalışacağım. O halde bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoş kal, hoşça kal.